Ramazan insana ve topluma ne öğretir? Müstağni olmayı öğretir. Toplumu ayakta tutan dinamiklerden birisi de, onu teşkil eden fertlerin istina duygusuna sahip olmalarıdır. İstina, hem maddi hem de manevi anlamda kendine yetme ve bağımsızlık demektir. Bu erdem, kişinin huzur ve mutluluğu için önemli bir rol oynar. Bir hadiste, kim müstağni davranırsa Allah onu zengin kılar buyrularak istinanın neticesi gösterilmiş ve müminler böyle güzel bir haslete teşvik edilmiştir. İnsanların kul köle haline gelerek zelil bir şekilde yaşamalarının sebebi, büyük ölçüde maddi çıkarlarını ön planda tutup, nefsin sınırsız arzularına boyun eğmeleridir. Samediyet sırrını kazandırır. De ki, Allah birdir. Samet, her şey kendisine muhtaç olduğu halde o hiçbir şeye ihtiyaç duymayan Allah'tır. O, birdir, tektir. Haşa atomlardan, partiküllerden bir araya gelmiş, bölünüp parçalanacak bir varlık değildir. Diğer bir ifadeyle, o, bir cevher ve araz da değildir. O, kendisini eşya ve hadiselerle daima bizlere bildiren, fakat yüce zatını kavramaktan aciz olduğumuz bir mevcudu meçhuldür. Yine o, bire dayanan ve artık ötesinde parçalanmaların bittiği, terkipteliflerin sona erdiği bir ehaddir. Disipline alıştırır. Disiplin, intizamın temini için uyulması gereken emir ve yasaklar, dengeli bir insan olabilmek için lazım gelen zihni, ahlaki, ruhi terbiye ve düzen ruhu manalarına gelir. Aslında bir müminin hayatı her zaman çok ahenkli olmalıdır. O, ne zaman ne yapması gerektiğini, hangi işlerle uğraşması lazım geldiğini önceden bilmeli ve ona göre davranmalıdır. Onun, hangi işi önce yapacağını belirleme ve bir programa göre çalışma niyeti haricinde, acaba şimdi ne yapsam şeklinde bir düşüncesi olmamalıdır. O, hem Cenab-ı Hakk'a karşı kulluk vazifelerini, hem diğer insanlarla alakalı sorumluluklarını, hem de kendi şahsi işlerini belli bir disiplin içinde götürmeli, bunlardan hangisini ne zaman yapacağını mutlaka önceden tayin etmeli. Her haliyle bir düzen ve intizam örneği sergilemelidir. Haddizatında ibadetler, iş tanzimi ve vakit taksimi için çok önemli birer köşe taşlarıdır. Ve inanan insan çoğu zaman işlerini o ibadet takvimine göre ayarlar. Öğle namazından sonra, akşam namazından önce diyerek gününü, ibadetleri esas alarak belli dilimlere ayırır ve hiçbir anını boş geçirmemeye çalışır. Zamanın kıymetini bilen ve ömrü değerlendirilmesi gereken çok önemli bir nimet olarak gören kimseler, yeme içmeden, yatıp kalkmaya kadar her şeyi disiplin altına alırlar. Hiçbir meselelerini dağınıklık içinde ve sürüncemede bırakmazlar. Onlar bilirler ki, hem insanların hem de kurumların en verimli oldukları anlar, en düzenli oldukları zamanlardır.
Ramazan-ı Şerif, insanın en zayıf damarlarından biri olan yeme içme isteğini sınırlamayı ve kontrol altında tutmayı sağlar. Adeta bir beslenme disiplini talim eder. Evet, hayatı devam ettirebilmek için mutlaka yeme içmeye ihtiyaç vardır. Ne var ki sağlığa dair lüzumlu prensipler hesaba katılmadan, vakitli vakitsiz yenilip içilen her şey beden için zararlı olduğu gibi, midenin kalbi ezecek kadar güçlenip, insanı kalp ve ruhun dereceyi hayatından hayvaniyet ve cismaniyet çukurlarına düşürmesi de bir felakettir. Kişinin kendisi için felaket olduğu gibi, Rabbinin hoşnutluğuna da bütünüyle zıttır. Bu mübarek ay boyunca tutulan oruç, yemek vakitlerini belirleme, israftan ve mideyi tıka basa doldurmaktan kaçınma, beden ve ruh sağlığına zarar veren şeylerden uzak durma ve aynı zamanda helal dairesi içinde kalarak harama el uzatmama hususlarında müminlere egzersiz yaptırır. Ramazanlaşabilen insanlara bu konularda disiplin ruhu kazandırır. İşte bir ay boyunca yeme içmeden yatıp kalkmaya, ibadet-ü taatten evradü ezkâra kadar hayatın hemen her alanıyla alakalı bazı kaide ve kurallar çerçevesinde davranan, bir ölçüde disiplin ruhuna kavuşan ve düzenli yaşamaya alışan insanlar, Ramazan'dan sonra da aynı nizam ve intizamı koruyup devam ettirmelidirler. Mesela, bir ayın her gecesinde uykusunu bölüp, sahurun bereketinden istifade etmeye koşan, bu arada seccadeyle de bir vuslat yaşayan müminler, bu otuz geceyi bir alışma süresi olarak değerlendirmeli ve artık senenin her gecesini bir vuslat koyu bilmeli. Gecelerini hiç olmazsa birkaç rekat teheccüd namazıyla aydınlatmalıdırlar. Gerçek zenginliğin dünyevi mallarda değil, ruhun zenginliğinde olduğunun bir hatırlatıcısıydı. Biz, inandığımız Rabbimizi, rehber bildiğimiz Resul-i Ekrem Efendimiz'i herkese anlatmakla mükellefiz. Dolayısıyla gönüllere girmeye çalışır, İslam'ın güzelliklerini sergilemek için onu en iyi şekilde temsil etmeye gayret gösteririz. Bu niyete matuf olarak, dini kaynaklarımızın şekillendirdiği tavır ve davranışlarımızla insanların arasında bulunur, onlara kendi değerlerimizi tanıtırız. Gönül verdiğimiz hakikatleri herkese anlatmak için, dinen kati haram olan meselelere girmeme kaydıyla, o mevzuda kullanılmasına cevaz verilen bütün vesileleri kullanır. Ve ne yapıp edip insanlarla iman hakikatleri arasındaki engelleri kaldırmak için çabalarız. Aynı zamanda disiplin insanı olmakla kuralcı olmak arasındaki farka da dikkat eder. İçinde yaşadığımız zamanın şartlarını göz önünde bulundurma, kendi kültür ortamımızın gerçeklerini gözetme ve devrin insanlarına onların anlayacağı bir dil ve üslupla hitap etme gibi hususlara da azami özen gösteririz.
Şayet kendimizi Cenab-ı Hakk'ın rızasına adamış ve o rızayı da zat-ı uluhiyeti duyurmaya bağlamışsak, artık nerede olursak olalım, hangi şartlar altında bulunursak bulunalım, bizim için durmak, acizliğe düşmek ve mesuliyetten kaçmak söz konusu değildir. Her mevsime ve her döneme göre bir dil ve üslup tutturmalı, dil beste olduğumuz hakikatleri terennüm etmekten asla geri durmamalıyız. Tabii ki böyle bir gönül yüceliği ve bu denli bir disiplin ruhu hususi bir inayet olmazsa, bir anda kazanılamaz. O ufka ulaşmak, uzun bir zaman ve ciddi alıştırmalar ister. Şu kadar var ki Ramazan bir başlangıçtır ve o güzel hasletlere ulaşmak için çok bereketli bir ekim mevsimidir. otuz günde kazandığı güzel hasletleri hayat boyu devam ettirmesini bilenlerdir ki, burada biraz aç ve susuz kalmaya bedel, ötede inşallah, kullarım, çok defa sizi renginiz kaçmış, benziniz sararmış solmuş, gözleriniz içine çökmüş ve avurtlarınız çukurlaşmış olarak görüyordum. Buna benim için katlanıyordunuz. Geçmiş günlerde takdim ettiklerinize bedel, haydi bugün afiyetle yiyin için. Hitabını duyacak ve işte o gün asıl iftarlarını yapacaklardır. Bir topluluğun huzur ve sükûn içinde varlığını devam ettirmesi de, ancak fertlerinin sağlam ve karakterli bir yapıya sahip olmalarına bağlıdır. Bu da ancak yaratıcının koyduğu esaslara tamamıyla bağlanmakla olur. Evet, Allah, insanı yarattığı gibi onun her yönüyle nasıl hareket edeceğini de belirlemiştir. Bunun için bir kısım hükümler vaz etmiş ve bunlarla ferdin ve bu fertlerin meydana getireceği toplumun ıslahını dilemiştir. İşte bu hükümlerden birisi olan, orucun topluma kazandırdığı pek çok faydadan birkaçını zikredeceğiz. Birlik ve beraberlik sağlar. İnsan, Ramazan orucu sayesinde, hususiyle sosyal hayatta diğer insanlarla muhtelif bağlar kurmuş olur. Bununla onlara karşı kuvvetli bir irtibat ve bağlılık duyar. Şöyle ki, bütün inananların aynı anda oruca başlamaları, akşam iftarı beraber beklemeleri, sahura kalkmaları, teravihi cemaatle eda etmeleri, Kadir gecesini ihya etmeleri, beraberce bayrama girmeleri vesaire. Çok sağlam bir kardeşliğe ve hakiki bir sevgiye vesile olur. Böylece inananlar, kendilerini Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem de nurlu beyanlarında, aralarındaki muhabbet, merhamet ve şefkat bağları bakımından müminler bir vücuda benzerler. Bir uzuv hasta olduğunda nasıl ki vücudun sair uzuvları uykusuzluk ve ateş ile ona iştirak ederler. İşte müminler de böyledir.
iki yüz sekiz buyurduğu gibi tek bir vücudun azaları gibi görürler. Bu yüce düşünceyle de toplumda birlik ve beraberlik ruhu tesis edilmiş olur. İftar vaktini bekleme, daha ziyade aile fertleri arasındaki sevgi ve muhabbeti artırma, yani ailenin daha sağlam temeller üzerinde kurulmasını gerçekleştirme bakımından da çok mühimdir. Bu durum, aynı zamanda bir takım davetler vasıtasıyla tanıdık olan olmayan herkes arasında da sevgi ve kardeşlik bağlarının kuvvetlenmesine vesile olacaktır. Fakirin halini hatırlatır insanlar, mal mülk yönünden eşit değildirler. Kimisi daha doğar doğmaz dünyevi bir takım imkanlara sahip olurken, beri tarafta bir ömür tüketmesine rağmen maddi bir imkana sahip olamayan kimseler vardır. Her iki durumdaki insan da Cenab-ı Hak tarafından imtihana tabi tutulmaktadır. Allah Celle Celaluhu, mal mülk verdiği zenginleri kendi hallerinde bırakmamış, onların zekat, sadaka, öşür gibi bir takım yollarla fakirlerin yardımına koşmalarını emretmiştir. Zenginin yardım elini uzatması, fakir ve muhtacı görüp gözetmesi, ancak onun durumunu en iyi şekilde bizzat kendi nefsinde yaşamasıyla olur. Bunu zengine hissettirecek olan şey ise oruçtur. Zenginler bu davranışları sergilemeye koyulunca, fakirlerde de zenginlere karşı potansiyel olarak bulunan haset ve kin duyguları izale olur ve bu iki sınıf arasında çıkması muhtemel toplumsal çatışma daha ortaya çıkmadan engellenir. Bir toplumun zenginlerinde cömertlik, fakirlerinde de kanaat, istina, fazilet ve tevekkül hissi yoksa, bu iki tabaka arasındaki çatışmanın önünü almak mümkün değildir. Dilenciliği önler. Oruçla nefsini terbiye eden, sıkıntılara katlanan, açlığa ve susuzluğa göğüs geren bir insan, eşya ve hadiselere meydan okuyacak bir hale gelir. Fakat oruçtan haberi olmayan, hayatının değişik dönemlerinde oruç tutmamış, böylelikle de kendini yemeyip içmemeye alıştırmamış biri, başına gelecek bir açlık ve fakirlik durumu karşısında, bütün izzet ve namusunu ayaklar altına alarak kapı kapı dilenmeye başlayabilir.